Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 5 Temmuz Salı Kocaeli yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün akşam koşusunda Kocaeli'de 10 koşulu bir programımız var. Çift altılı, gündüzde 9 koşulu bir Ankara yarışımız var. Her iki programda yayında arkadaşlar. Yani en azından gün içerisinde yine bir Philadelphia Amerika yarışlarını da sizlere sunacağım bir program arkadaşlar. Ama öncelik Ankara ve Kocaeli, daha sonra Amerika Philadelphia yarışı. Fazla sözü uzatmayacağım. Hemen yarış programına geçiş yapacağım arkadaşlar. Hem herkese şimdiden bol kazançlar, bol şanslar dileyelim. Hemen birinci koşuda ilk startımızı verelim. Saatler 16.45'i gösterirken Maiden 3 yaşlı Arapların 1400 metrelik kum yarışıyla ilk startımızı verelim ve burada bayağı bir kalabalık ekürler var. 6, 8, 10 ve 11 10 safkanlar ekürü. Ben önceliği 3 nolu Gülerce Han'a vereceğim. Bu Güntay temsilcisi Mertcan Çelik'le start alan safkan. İki çim yarışından sonra bir kumda 5.liği bence gayet tatminkar ve her geçen gün formu bulmaya başlayan bu isim bence güzel hazırlıklara biraz daha ön plana çıkan isim oldu bende. Bir nolu Baba Soy, bir Atakan Kaya temsilcisi Ali Şenbar'la start alan safkanda 4 yarış koşma avantajına sahip ve her geçen gün daha iyi duruma gelen bir isim. Yine bugünün şanslıları arasında ve son olarak da 7 nolu Dolunay Güzeli. Bu safkanda bir Yakup Bey temsilcisi Alican İnci ile start alacak olan bu isim de yine grubun tecrübeli isimlerinden ve son dördüncülüğünde biraz kıpırdamalar başlatan bu isim de bence bu ikiliye dahil edip bayağı 3-1-7 olarak geçebiliriz arkadaşlar. Günün ikinci koşusu şartlı 4-3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre kum yarışı ve 6 safkanın yer almış olduğu koşuda yakalamış olduğu güzel formuyla her geçen gün daha da iyi duruma gelen bir nolu Lion Empire, bir Lionheart temsilcisi Görkem Özçelik'le start alacak olan bir isim. Bence bugün bu yarışı kazanması en normal sonuç olarak gözüküyor. Ben bugün bu safkana sığınacağım. Benim bugünkü limanım bankom bir nolu Lion Empire oldu Görkem Özçelik'te. Günün üçüncü koşusu Maiden 3 yaşlı Arapların 1400 metre kum yarışı. 2, 6, 7 ve 4 ve 10 ayrı ayrı iki ekürü arkadaşlar. İki ayrı ekürü var burada. Ben burada biraz kalabalık yazdım çünkü birbirini geçebilecek safkan adeti çok. Birbirine yakın safkanlar olunca biraz kontrollü gitmekte fayda var. 9 nolu Mahi Nurum. Özgün Han temsilcisi Cem Altun da bir Kurtay ekürüsüne ait bu safkan. İki yarış koştu. Önce ikinci, arkasından bir üçüncü ve her geçen gün daha iyi duruma gelen safkan bence birinciliği biraz daha yakın gördüğüm isim oldu. 9 nolu Mahi Nurum. 6 nolu Aşk Bir Rüya. 3 ekürü avantajına sahip bu Güntay temsilcisi. Bu kardeşimizin ismini Tamer mi Tolga mıydı bakalım. Evet, Tolga Yılmaz'la start alıyor. Ve Safkan son 4 yarışta 3 tane ikincilik yapan bir de 2 tane ayrı ekürü avantaja sahip. Bu ismi de yazıp daha sonra 3 nolu Dede Yalaz ve Berkay Efe temsilcisi Ali Şenbar'la yine 2 tane ikincilikten sonra çıktığı kum pistte bir yedincilik elde etti ama hemen 2 aylık bir araya çekildi ve güzel hazırlıklarla bu yarışa katılan bu isim çalışmaları da oldukça iyi gözükünce ben de bu safkanın kum pistte de denenmesinden yanayım. Çünkü orijine baktığım zaman her türlü pistte gider görünüyor. 3 nolu Dede Yalaz'ı yazalım. 4 nolu Son Aktolgalı ve Mert Meli temsilcisi Tolga Yıldız'la start alan safkan yine ekürü avantajına sahip. Bana göre her iki ekürü de şu anda hazır kıta gözüküyor arkadaşlar. Bence yani 4 ve 10 nolu her iki ekürü de yani bahis açısından oynayabilirsiniz. Bir de 1 nolu Behçet'in Ateşi. Bir Balıkhan temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alan bu isim de görmüş olduğu yarıştan sonra kendini toparlayan bu isim de bence iyi durumuyla şans verdiğim diğer isim oldu. 9, 6, 3, 4, 1 biraz ön plana çıkan isim ama bir safkanda yeriniz varsa en azından hazırlıklarını beğenmeye başladım. 5 nolu Uludağ Efe'yi de sürpriz ve genişletmek isteyenlere önereceğim isim. 9, 6, 3, 4, 1 daha sonra 5. Günün dördüncü koşusu kısa vade 6-3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum yarışı ve 3 safkan arasında koşacak bu yarışta. Aynı zamanda 7'li plase ve 3'lü ganyan ayağımızın başlangıcı. Şimdi biz burayı bir tek attık mı yatma ihtimalimiz var mı? Yani %66 kazanırız. Çünkü istatistikler öyle gösteriyor. %60 ama yatar mıyız? Vallahi yatarız. Çünkü üçü de birbirine şanslı ama 2 numaralı Likaki biraz daha bence ön planda çıkıyor. Bu Kaptan Rüya temsilcisi Mustafa Çiçek'le şimdi Likaki'yi tek atarız. Üçüncü olur. Yedili plaseye de yatırır. Oluyor. Olmuyor değil yani. O yüzden her şeye rağmen ben 2 nolu Likaki'nin en azından iyi durumuyla küçük ve risk sevenler için alternatif banko adayım. Ama rakip arayanlara 1 nolu Osiris ve 3 nolu You Are The Best'i yazıp bayağı kapatabilirsiniz arkadaşlar. Yani 2 önce 3-1 daha sonra. Günün 5. koşusundan itibaren ikinci altılı ganyan ayağımız başlıyor. Satış bir koşumuz 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metrelik kum yarışı ile ve 10 safkan arasında koşacak olan bu yarışta evet, ikinci altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağında biraz zorlu ayakla başlıyoruz. 10 safkan arasında koşacak bu yarışta önceliği bir nolu Babikal'ın oğluna vereceğim. Bu Babikal temsilcisi Tolga Yıldız'ı start alıyor. Koşmuş olduğu yarışlara göre süratli yapısıyla biraz daha ön plana çıkan isim oldu. Bir nolu Babikal'ın oğlu. Bakalım kaç para satıyor? 100'den aşağı değildir ama. Evet, 100 bin lira. Genelde zaten o fiyatlardan veriyorlar. Evet, bir nolu safkan favorim açık bir durumuyla bence kazanmaya çok yakın. Altınoğlu Dulat, bir Scarface temsilcisi Mertcan Çelik'le start alan safkan da yine istikrarlı ve formda görüntüsüyle 2 nolu Efe Mayhawk bir Fast Vamos temsilcisi Erhan Aktürk'le start alıyor ve bana göre yine görüntü olarak oldukça iyi bir tay görünümünde. 4 nolu Simiria Stone bu Papa Krem temsilcisi Fırat Arslan'la start alıyor. Yine safkanda da önemli gelişmeler var. Son üçüncülüğü de gayet tatminkar. Ama 4 gün arayla koşması bence biraz safkanı etkileyebilir. Bir de 8 nolu Zamane bir Mendip temsilcisi de Fatih Rüstem Bebek'le yine bu grupta dahil edeceğimiz isim olur. 1-6, 2-4, 8 bu koşudaki sıralama. Günün 6. koşusu Handikap 15, 4 yaşlı Arapların 1700 metre kum yarışı ve 14 safkan arasında koşacak olan bu yarış yine bana göre biraz kalabalık yazılması gereken yer. Çünkü birbirine çok yakın safkanlar var. Önceliği 4 nolu Tortum, bu Tümözbey temsilcisi Ali Yıldız da son dördüncülüğünden sonra kıpırdamalar başlayan bu safkan güzel formuyla ilk şans verdiğim isim 6 nolu Selkut Han. Bu Tümözbey temsilcisi Onur Yıldız da yine güzel performansıyla şansı gördüğüm diğer isim. 11 nolu Şampiyon Yüreği, bir Batur Şah temsilcisi Burak Akçay'la start alıyor. Nihayet son yarışındaki ikinciliğe formunu yükselten bir isim. 10 nolu Gence Tayyip'i Demirdöven temsilcisi Fırat Arslan'la start alan bir isim de son dördüncülüğünden sonra yine formunu geliştirmeye başlayan, yükseltmeye başlayan bir isim. Hazırlıkları da oldukça iyi duruma geldi bu grup için. Bir de 2 nolu Uzay Destanı ve Batur Şah temsilcisi Tolga Yıldız da yine bugünün iddialı ve isimleri arasında gözüken isim. 4, 6, 11, 10, 2 öncelikli olarak şanslı gördüğüm isim ama dediğim gibi zor bir koşu. 9 nolu Ragnar, 5 nolu Tekinci ve 1 nolu Çınartay'ı da bayağı biraz genişletmek isteyenlere önereceğim isimler olur. 4, 6, 11, 10, 2, daha sonra 9, 5, 1. Günün 7. koşusu kısa vade 6, 4 ve yukarı Arapların 2000 metrelik kum yarışı ve 8 safkanın da yer almış olduğu bu koşuda 6 nolu Zafer Meydanı, bu uç boyu temsilcisi Mehmet Kaya'la son iki yarışta tabela dışı kalmış olsa da safkanın genel görüntüsü oldukça iyi ve bana göre uygun bir grupta start alıyor. Ben de biraz daha ön plana çıkan isim 1 nolu Baba Arif'te Kadir Tokaçoğlu bana göre iyi durumda, en ciddi rakip konumda. O yüzden 6 Zafer Meydanı ve 1 nolu Baba Arif yazıp bayağı bu şekilde geçebiliriz. Günün bir sonraki koşusuna geçtik. 8. koşuya şartlı 2 dişilere ait 2 yaş İngilizlerin 1200 metre kum yarışında ve 6 safkan arasında koşacak bir yarışta 1 nolu Zincirsiz Tutsak bir Enyolis temsilcisi Mehmet Kaya'la start alacak olan bu isim çift pistte 2 yarış koştu. Önce birinci, arkasından güzel bir üçüncülük ve kum pistte çalışmaları da oldukça tatminkar. Yani bu pistte de bence kesinlikle ihmal etmeden kuponlara yazalım. Bir de 2 nolu Doruk, bir Korintiyan temsilcisi Muhammed Bilgin'le start alan safkanda en azından iyi görüntüde olan bir safkan. Hazırlıkları da fena değil. O yüzden 1 nolu Zincirsiz Tutsak'ın eksik koşması halinde bence 2 nolu Doruk ön plana çıkan isim olur. 1-2 biraz ön plana çıkan isimler ama bayağı biraz at yazalım derseniz, çünkü işler birin kötü koşması halinde bayağı farklı senaryolar çıkabilir. O yüzden 4 nolu Eymir Fırtınası ve 3 nolu Azra Kızı da bayağı biraz genişletmek isteyenlere önereceğim isim. Yani kapatmaya kadar gider yani işin açıkçası o. Önce 1-2 daha sonra 4-3 ama 4'ünü yazsam bence 6'sını da yazar diye düşünüyorum. Günün 9. koşusuna geldiğimizde Maiden 3 yaşlı Arapların 1400 metre kum yarışını. 2 ve 6 nolu safkanların ekürü olduğu bu yarışta 1 nolu Altın Fırat'la başlayacağım. Bu Haberkant temsilcisi Ali Şenbar'la tek koşmuş olduğu yarıştaki dördüncülük gayet tatminkar olan bir isim. Hazırlık olarak da iyi duruma gelmeye başladı ve bence görmüş olduğu yarıştan sonra bu yarışta daha etkili koşmasını bekliyorum. 1 nolu Altın Fırat'ı. Daha sonra 4 nolu Damaster ve Berkcan temsilcisi Fatih Rüstem Bebek'le start alacak olan bu isim de son 3 yarışta arka arkaya dördüncülüklerle istikrarlı ve formda görüntüsüyle bence bu grubun uygunluğuyla biraz daha ön plana çıkan isim. Bir de Altınoğlu Çam Sakızı. Bu ekürü avantajına sahip bu safkanda Hakan Yıldız'la start alıyor ve son ikinciliğinden sonra bence bu grupta da yazılabilecek bir diğer isim olur. 1-4-6 bu koşu için sıralama. Günün son koşusuna geldik. Handikap 14 dişilere ait 4 ve yukarı Arapların 1400 metre kum yarışı ve yarış biraz kalabalık 16 safkan arasında koşacak olan bir yarışta ben bugün bu ayağı en azından liman olarak tercih ettim. 5 nolu Gülay, bu Baba Mevlü temsilcisi Erhan Aktuğ ile start alıyor. Ve son iki yarıştaki yakalamış olduğu güzel formuyla formunu yükselten bu isim bence birinciliğe çok yakın gördüğüm isim. Yarış kalabalık, tabii önemli olan bu tip yerlerde gerçekten altının asıl püf noktası kalabalık yeri tek olarak geçip atlatabilirsek altının tutma ihtimali daha yükselir arkadaşlar. Ben de bu safkanın biraz daha aşama kaydettiği için en azından bu grubu da geçmesini bekliyorum. Benim de banko limanım son ayakta 5 nolu Güray oldu Erhan Aktuğ ile arkadaşlar. Hemen şablonumuza bakalım. Birinci koşu 3-1-7, ikinci koşu 1 tek, üçüncü koşu 9-6, 3-4-1, daha sonra 5, dördüncü koşu 2, daha sonra 3-1, beşinci koşu 1-6, 2-4-8, altıncı koşu 4-6, 11, 10, 2, daha sonra 9-5-1, yedinci koşu 6-1, sekizinci koşu 1-2, daha sonra 4-3, dokuzuncu koşu 1-4-6, son 5 nolu safkan tek arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.